Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı nurlu cumalarınız olsun. Cumanız mübarek olsun. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi kabul etsin. Öncelikle bana bu halıları <laughs> aldığınız için teşekkür ediyorum. Bu halıları benim evime siz aldınız. Hediye olarak kabul ediyorum bana aldığınız halıları. Hepinize, bütün takipçilerime, 13.000'e gidiyorum. 13.000 takipçime de ayrı ayrı teşekkür ederim bana bu halıları aldığınız için. Ha, bu halıları da bugün aldım ama Ayhan kardeşinizle bir posta çıktık. Ama ne öreyim, hep çocuklar, hep çocuklar. Bir de ben kendi evime alayım dedim. Bugün çocuklarımı hiç düşünmedim, kendi evimi düşündüm. Ayhan kardeşiniz de diyor ki ben de şimdi evi serdin zannettim. Hiç dedim sermem. Saman işi bitsin, şu toz toprak bitsin, perdelerimi yıkayayım, koltuklarımı sileyim. Ondan sonra halılarımı sereyim. Can bacılarım, bana halı aldığınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinizden bana hediye yaptığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Bu 13.000 takipçimin bana hediyesi. Öyle kabul ediyorum. Bunu takım aldım. Ayhan bir tut şöyle ucundan. Şu tarafından. Şu ucunu pıttır yeter. Heh. Hadi bakayım ucunu bulabileceğim mi? Kız mı olsa becerim. Bana kız mı olsa becerim. Can dostlarım, şöyle iki tane halı aldım. Takım. Birisi buraya, birisi mutfağıma. Beğendiniz mi can dostlarım hediyenizi? Beğenmişsinizdir inşallah. Şöyle. Çok güzel renk, ağır bir tonu var. Çok halı vardı ama ben bunu beğendim. Şunun renkleri kanepeme uydu. Şunun renkleri şuraya uydu. Geri kalan da bir şeye uymadı. Ama şiime uydu. Bakın kırletime. Yani en tatlı renk buydu. Bundan iki tane aldım. Birini mutfağıma, birini buraya. <laughs> Şunu da paspas aldım hediye. Buzdolabının önüne dedim. Serdim mi yer kalıyor, onda bir de hediye yapayım dedim. Bir de nevresim takımı aldım kendime, kullanacağım. Artık yeter. Bir de ben alayım da kullanayım, değil mi bacılarım? Şöyle bir yastık yüzü aldınız. Teşekkür ederim. Şöyle bir diğer yastık aldınız. Bir Ayhan kardeşinizin, biri benim.
Çarşafının şeyinin ebatlarını da hiç bakmadık alırken. Komşularım açtı da ben açmadım. Şöyle de bir çarşafı. Aslında şeysi vardı. Renk vardı ama maviliydi. Açık pembeydi. Benim ondan iki takım var fazlasıyla. Bu da yorganı. Aslında şöyle ağızları kiprikli nem olsa daha iyi olurdu da kiprikli de değildi. Şöyle can dostlarım. Bu da Sevil bacınıza aldığınız nevresim. <laughs> Can bacılarım, güldüm mü de dişim yok ha. <clears throat> Can dostlarım, Ayhan kardeşinizle kahvaltı yapıyorduk. Tam şu masada. Bir de üstünde yastık, halı yüklü bir minibüs geçti. Ondan sonra dedim ki Ayhan'a, vallahi eski halımı alıyor dedim. Yoksa dedim halı kenarları mı dikiyor? Aşağıda dedim şöyle iki halı var, kenarları dikilecek dedim. Dur kenarları dikilecek halıysa çevireyim dedim. Camı açtım. O da dedi ki abla şu kapıyı aç da dedi. Bir içeri girebilir miyim? Malım battı dedi. Ben de ne oldu oğlum dedim. Buradan dedi saman götürüyorlar dedi. Saman da hep uçtu dedi. Malımı dedi batırdı dedi. Hep toz toprak içinde kaldım. Kapını aç da dedi. İçeri gireyim, içeriden döneyim. Arabalar motorlar geliyor dedi. Gittim demir kapıyı kalktım açtım. İçeri girdi götün götün. İçinden 3 tane küçük oğlan çocuğu çıktı. Bir de şey çıktı. Bayan. Bir de adam indiler. Ne satıyorsunuz? Halı. Ne satıyorsunuz? Nevresim. Ne satıyorsunuz? Battaniye. Kayseri bacımız durur mu? Kapıyı açtı. Bu taraftan öbür tarafları kapattılar. Bir de şu komşum görmüş o geldi mi? Aşağıda komşum görmüş tava satılıyor zannetmiş. Tencere o geldi mi? Ha babam değil babam. Şu nevresimlere 500 milyon dedi. Ayhan kardeşiniz girdi araya. 375'e mi aldık? Takım 375'e aldık. Ondan sonra battaniyelere 600 dedi çift kişilik. Poler battaniyelere. <clears throat> Halılara da 1 milyar 100 dedi. <laughs> Ondan sonra halılar markalı can dostlarım. Dinar su. İşte ya şurada yazıyor. Dinar su. Çünkü ben halıları çok şey ettiğim için, aldığım için biliyorum halıları. Bu da Dinar su'nun pamuk gibi yumuşacık halı. Dedim ki biliyorsunuz bura mutfağına buranın halısını ben Hande'ye verdim. Burası da çift değil, ayrı ayrı. Daha doğrusu buranın halılarının pek düzeni yok. Öbür halılarım da kalın. Onları da kullanmak istemiyorum. Yoruyor insanı. Ayhan'a dedim ki kardeşimize, Ayhan içeride kahvaltı yapıyordu. Çağırdım. Ayhan bir gel dışarı dedim. Geldi.
Ondan sonra komşularım geldi. Dedi ki buna 1 milyar 100 dedi halıların tanesine. Ben dedim ki 1 milyar olur mu dedim. Dedi ki olur, niye olmasın. Peşin ise para olur dedi. Anan aşağı baban yukarı can dostlarım, buna da 500 dedi. Sonradan bunu da 375'e bir tane şey aldı. Aşağıdaki komşum aldı bir nevresim takımı. Bir nevresim takımı da ben aldım. Ben de dedim ki oğlum dedim keşke 22'sinde gelseydim. Biz maaşı 22'sinde alırız dedim. O da dedi ki abla dedi ben ne bileyim dedi. Biz dedi bugün dedi Aksaray'a geldiydik. Yolumuz bu yana düştü. Bir de bu yanını gezelim diye geldik dedi. Nereden geliyorsunuz dedim. Amasya'dan geliyor dedi. Dedim ki Amasya'nın da şiisim nasıl meşhur dedim. Amasya dedi. Yok.
Manisa.
Manisa. Ben dedim ki Manisa'nın yaprağı meşhur olurdu. <laughs> Keşke da yaprak getireydiniz dedim. Ona da karısı güldü, dedi ki buralar hep yaprağımış abla dedi. Ben size dedim doğru söyleyeyim mi dedim. Söyle abla dedi. Bana güvenir misiniz dedim. Bilmem dedi. Ben olsam güvenmem dedim. Ama evim burada. Demirciyi de biliyorsunuz. Bence güvenin dedim. Niye abla dedi. Gel sen bana iki halı ver oğlum. Ben 22'sinde <laughs> sen bir de bana IBAN ver dedim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şimdi onlar bana bakıyor. Şeyde tuttum şöyle de ittim bilime. Gel oğlum dedim. Sen bana IBAN ver. Hey abla. Ben dedim sana 22'sinden sonra bu parayı yatırayım. Şimdi dedim benim harçlığım var dedim. Hesabımı şeyimi de açtım. Şeye <laughs> girdim banka hesabıma. Şunu çek bakayım bir dedim. Buna 400 dedi sonra. Dedim ki yok oğlum sen 400'e çekme. Çek bakayım gönlünden ne kopuyor dedim. İBAN'ına benim hesaptan 375 milyon attı. Tamam nevresim tamam mı dedim. Tamam dedi. Şimdi şu halıları dedim ben 22'sinden sonra bana bir telefon numarası ver dedim. O ben hanımının telefonunu bana kayıtladık. Benim telefonumu da ona kayıtladık. Ben dedim sana alo derim. Alo dedim mi bana bir IBAN at ben sana havale edeyim dedim. Tamam abla dedi. Vermez ne mi dersem de dedim icraniyem getirmek ya bak senetlerimi imzalamadık bir şey yok dedim. Evime gel dedim. Ona da güldü, yok abla ben alacağım adamı bilirim sen verin bu parayı dedi. Ben vereyim dedim. Hatta sonra yolun bu yanına düşerse yine gel de bir de dedim antriye alayım. Bir de salona alayım dedim. Ayhan kardeşiniz bir çabalıyor evde halları ne yapacak? Yalan kardeşim bir diye gelme diyor. Bir IBAN'ını atsın bir diye gelme diyor. Öyleliğine bugün bir ben halı aldım. İki tane aldım. Biri mutfağa biri bura. Ama mutfağa sanki büyük gelir gibime geliyor. Büyük gelirse şu püsküllerini, mutfağın püsküllerini çıkartacağım. Can dostlarım şöyle gülağaca götürürüm. Bir dakikada yaptırır gelirim. Buradan ölçüsünü kendim alırım. Katlarım şöyle. Ona göre şöyle kenarlarını bu püskülleri çıkarttırırım. Çünkü Mutfak aslında tek olsam kullanırım da, yine kullanırım da çoluk çocuk gelince batar mı bilmiyorum. Batarsa da yıkarız ama. İş ona kalsın. Yani ayın 22'sinden sonra o çocukların adını da sormadık, soyadını da sormadık, kim olduğunu da sormadık. O da bizi sormadı. Ne kene, ne kurek, ne senet. Diyorlar ki Allah Allah nasıl bildi diyorlar. Yengem diyor ki bana salsaydın imkanı da ben alırdım diyor. Yengeme diyorum ki salar mıyım? Hiç salmadım. Doğru buradan çık Aksaray yoluna düş git. Burada alan hiç para ödemez dedim diyorum. Nasıl gülüşüyorlar. <laughs> Yani can dostlarım, <clears throat> Sevil bacınıza bugün siz bir nevresim takımı aldınız, iki de halı aldınız. Teşekkür ediyorum. Diyeceksiniz ki biz almadık. <laughs> Evet, siz aldınız. Çünkü ben bunları YouTube'dan aldığım maaşla ödeyeceğim. O yüzden hepinizin katkısı var. Abone olup izleyenin, abone olmadan izleyenin, herkesin bunda aldığıma ufacık da olsa bir katkısı var. O yüzden teşekkür ediyorum aldığınız hediye için. Bunları da ciciklerime yarın sabahında bu yorganlarımı çıkardayım. Bu ciciklerimi sereyim. Ondan sonracığıma öbürünü de yıkayayım, kaldırayım, değişe değişe kullanayım. Aslında vardı da onun renk tonunu beğenmiyordu Ayhan kardeşimiz. <laughs> İyi oldu, yedek aldım bunu da. Yani takımını 375 aldım. Şu an nevresim takımları uçuyor. Uçmakla mükellef. Yani bayağı bir uçuşta. Bir kola böyle 45 milyon olmuş. Düğüne giderken düğün hayırlısına kola aldım, 45 milyon lira olmuş kola can dostlarım. Buradan da kola içmeyelim. Vişneyimizi kaynatalım kışın. Denesini yiyelim. Suyunu da şişelere <laughs> çekelim, buzluğa atalım, içelim. Bugün ben parmaklarım hep kabardı can dostlarım. Bugün kasabamızda iki tane cenazemiz vardı. Birisi, ikisine de Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Osman kardeşimizin de başı sağ olsun. Niğdeli Osman abimiz var. Onun babası vefat etti. Elmalarımızı getiren, elmalarımın hem çoğunu stili şiisin fidelerini o getirdiydi. Buradan soyadları Gökşen'i, Gökşen ailesinin başı sağ olsun. Tabii ki taziyeye gideceğim. Bugün Ayhan kardeşimiz sabah ezanla kalktık. Bir de baktık saat 6.30'da 7'ye doğru sele başladı. Acaba kim kim kim? Amcamız 2 aydır falan bayağı rahatsızdı. Bugün sabah 6.30'da vefat etmiş. Ondan sonra Ayhan kardeşimiz hemen zaten namazı kıldı. Cenaze evine gitti. Ben de uykum kaçtı. Kalktım iki sağda solda gezdim. İki boya kovası yaprak topladım can dostlarım. Şiilerim hep şişti, parmaklarım hep kabardı, su aldı.
Geri o iki kuva yaprağı kaynar suyla ıslattım. Onlar konacak. Ondan sonra da bir evlere süpürge açtım. 2-3 bulaşığım vardı. Onları yıkadım. Allah nasip ederse yarın sabahta vişnemi toplayacağım. Çünkü düğünler çok sıklaştı. Yarın dayımın oğlunun salonu var. O gün yarın hemen bayrak var. Ertesi günü kına var. Ondan sonra öyle can dostlarım. Buradan Ar ailesine de, onların da başı sağ olsun. Arif Ar kardeşimiz var. Onun da babası vefat etti. Dün genci de, o genci de ama o bir kazayla vefat etti. O yüzden onların da başı sağ olsun. Rabbim onlara da sabır versin. Çoluğuna, çocuğuna, gelinine, kızına, eşine özellikle sabır versin. Bu amcamız biraz yaşlıydı. Bayağı bir yaşlıydı. Eşi falan yoktu. Mekanı cennet olsun. Rabbim kurtardı diyelim. Ama Ar ailesininki gencidi. Ona da eşine Allah'tan sabır diliyorum. Geride kalanların da başı sağ olsun. Kasabamızın da başı sağ olsun. Buradan da taziyelerimi de ileteyim. Can bacılarım. Durumum bu. Bugünkü gidişatımız, yönümüz bu. Dün ben araba geldiydi, kapattıydık. Araba gelip kapattıktan gilli davetiye gelmişmiş. Ben görüştüm. Tekrar videoyu açtık. Ama sabah Ayhan kardeşinize dedim ki düğüne gitmeden çünkü 3-4 gün belki gündüz atabiliyorum. Atarım. Niye? Can dostlarım öğleden sonra gidiyor, yakına oluyor. Geliyor, bir saat duruyor. Bak şimdi guva giydirmesine gidecek olan evine. Guva giydirmesi var burada. Oraya gidecek. Zaten geç geliyor. O patırtı daha nasıl video çekelim? Geri nasıl düzenleyelim? Düzeni var, reklamı var, alımı var. O yüzden Fulya'nın işi, ben zaten yükledim mi geri kalanını her şeyi Fulya yapar. Ben yapamam. O yüzden çok uğraştığımız için şimdi bir gün önce çekiyorum ya da sabah çekiyorum. Bugün de Ayhan kardeşimize dedim ki birleştir at dedim. 5 dakikalık videomuz kalmış. 30 dakikalık işte o misafirin geldiği andan arkasına hemen açtık geri. Bir 5 dakika daha konuşmuştuk Fulya'yla. Veda yapmıştık işte. Davetiye göstermiştik. Davetiye geldiğini söylemiştik ama o video kalmış. O yüzden bugünkü videonun sonu veda yok. Yani o yüzden de kusura bakma Ayhan kardeşimiz onu eklememiş, görmemiş. Aslında ben kendim sabahleyin birleştiriyordum ama bugün Ayhan kardeşimize dediydim, birleştirdi. O da çok video var. Dün önceki gün videolarda silmemişim. Hepsi birbirine girmiş. Yani ona da bir şey söylemedim. O yüzden dün 5 dakikalık bir veda videosu vardı. O kalmış.
Buradan da cinsiyeti şeyden var mı diyorsunuz, soruyorsunuz. Evet, Fulya 2-3 gün içerisinde size cinsiyetini açıklayacak can dostlarım. Biz çok mutluyuz. <laughs> Özellikle Ayhan dedesi çok mutlu. İnşallah onların da gönlüne göre verdi, bizim de gönlümüze göre verdi. Rabbim bütün olmayanlara da versin. Bütün bebek arayanlara, çocuğu olmayan herkese Rabbim çocuk versin. Bizim burada affedersin derler ki Allah herkese o bezi tattırsın derler. Orası biraz belki şey olabilir, orayı söylemeyeyim. Rabbim o bezi herkese tattırsın. Ben kendim de çok çektim. 7 yıl benim de çocuğum olmadı. 7 yıldan sonra Allah'ım 3 tane nur topu gibi, 2 tane kraliçe, bir tane paşa verdi. Rabbim de inşallah herkese kraliçeler, paşalar verir. Benim evlatlarım gibi evlat verir. Hepimizin evlatları gibi evlat verir. Kurban olduğum Allah'ım hiç kimseyi aratmasın. Herkese versin. Allah'ımın haznasında çok, Rabbim herkese versin. Bir diğer bir şey, ha, eltimin parasını soruyorsunuz. Bulunmadı can dostlarım. Bulunursa açıklamasını yaparım. Ondan sonra vişne yemişsiniz topla diye, vişne dalda ziyan etmemişsiniz. Ziyan etmem. Dalda ama yetişemiyorum. İş yoğunluktan yetişemiyorum. İnan 4 tane yaprak ağacım vardı. Bayağı yaprakların sonu alta gelenler kartaşmış gibi olmuş ama sıcak su, kaynar suyla ben haşlayıp koyduğum için yumuşadı. Yumuşadı. Sabahleyin 2 boya kovası yaptım. Birazdan basacağım onu. Salamurun basmasında bastığım için tekrardan aynı videoyu size tekrardan aynı videoyu göstermek istemedim. O yüzden de kaynar suda 2 kovada artık şimdi akşama yakın basar mıyım bugün, basamaz mıyım? Yarın sabah mı basarım ama yarın sabah da vişneyi toplayacağım. Biraz Hatice'ye göndereceğim. Geri kalanını da komposto yapacağım. Sularını çekeceğim. Küçük minik şişelerinden onları da öyle atacağım inşallah. Nasip olursa. Yani bu. Bayağı da konuştum. <laughs> Yengemle bugün kınadan çıktık. Annemgile geldik. Orada bir kahve içtik. Kendimiz yaptık. Kendimiz içtik. Oradan da eve geldim. Yemeğimiz yoktu. Köfte yapacağım can dostlarım. Ekmek arası köfte bugünkü menümüz. Kınada kıymalı vardı. Ayran vardı. Orada biraz yediydik. Şimdi de guva giyimi var. Oraya gideceğiz. Böyle can dostlarım. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. 13.000'e gidiyorum. Çünkü çok az kaldı. 120 falan öyle kaldı. 120 kişi kaldı 13.000'e.
3-4 gündür çok yoğunlaştı abonem. Yani günlük 10-11 kişi geliyor. Yeni gelen can dostlarım var. Hepiniz hoş geldiniz. Bir de siz gelin. Sevil'in dünyasına bir de siz bakın. Sevil ne yapıyormuş? Dünyası nasılmış? Yaşam tarzı neymiş? Nasıl yaşıyormuş? Demirci kasabasının kültürleri, adetleri neymiş? Yemek tarzlarımız neymiş? Giyimlerimiz neymiş? Kuşamlarımız neymiş? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir de siz tanın beni, siz görün bakalım. Öyle can dostlarım, can bacılarım. Allah hepinizden razı olsun. Bugünlerde biraz kanala yazmaya çalışıyorum ama biraz tam net giremiyorum. Kanalıma sahip çıkıyorsunuz. Bu kanal benim değil. Her zaman söylüyorum. Bu kanal hepimizin. Bu kanal Sevil'in bütün can dostlarının. Siz benim kanalıma abone oldunuz, benimle bu yoldaysanız bu kanal hepimizin. İyiliğiyle de bizim, kötülüğüyle de bizim, iyi yazanla da bizim, kötü yazanla da bizim. Can dostlarım, mesela ben bazen çok sinirlendiğim zaman bir şeyler diyorum. Bundan sonra hiçbir şey hakkında yorum yapmayacağım. Ben kızıma da söyledim. Bundan sonra Fulya sadece kafasına toka takacak. Hiçbir şey takmayacak. Ben dün mesela yazı yazılmış, yorum yazılmış, altına girilmiş. Hiç umurumuzda bile ne değil. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ben kendi kültürümle, adetimle, evimle, yuvamla, çocuklarımla, Sevil'in dünyasıyla karşınızdayım. Yazan çöpe gider. Bu saatten sonra ben Mehtap bacıma da diyorum silinsin diye. Mesela moderatörlerim var. Moderatörlerimde mesaj silme hakları var. İsteyen herkese de verebilirim moderatörlüğü. Bunu da buradan söyleyeyim. Yani ben o anda Pınar bacımla Mehtap bacıma vermiştik moderatörlüğünü. Ama istiyorsanız sizlere de verebilirim. Bütün mesajlara girme hakkınız var. Mesajları silme hakkınız var. Yani bu kanal hepimizin. İyiliği iyiyken de bizim, kötüyken de bizim, düşüşte de bizim, çıkışta da bizim. Mesajın çokluğunda da bizim, yokluğunda da bizim. Like'ımızın varlığında da bizim, yokluğunda da bizim. Bu kanal bir gün olur çok işe geçer, 3 gün sonra geri şafa kalkar. Bu kanal 5000 izlense de Sevil'e günlük 300 milyon yatar. Bu kanal 10.000 izlense de Sevil'e günlük 300 milyon yatar. Neden yatar? Çünkü benim can dostlarım benim reklamımı hatlamadan izliyor. O yüzden de ben 3000 bile ne izlensem o 3000 kişi benim reklamımı izlediği için ben 10.000 yatan parayı kazanıyorum. Yani can dostlarım günlük 10.000 izleniyorsam 350-400 milyon civarlarında günlük para yatıyor.
2000 3000 izleniyorsa ona göre yatıyor. Yani ben her zaman sorduğunuz zaman, benim takipçilerim sorduğu zaman ben aylık gelirimi bile ne söylüyorum. Hiç çekinmem, hiç şiitmem. Ben sizlerin sayesinde kazanıyorum. Sizlerin sayesinde alıyorum. Siz varızken varım, siz yokken yokum. Bu yani. O yüzden bu kanal bütün Sevil'in can dostlarının kanalı. Bu kanal bizim. İyiliğiyle de bizim, kötülüğüyle de bizim diyeyim. Buradan herkese selam olsun. Herkese ayrı ayrı sevgilerimi iletiyorum. Hepinize ayrı ayrı selam iletiyorum. Hepinizin ayrı ayrı cumasını kutluyorum. Cumanız mübarek olsun. Cumartesi günkü videoda görüşelim can dostlarım. Buluşalım inşallah. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim. Yokluğumu aratmayıp, kanalımı bekleyip defalarca mesaj yazdığınız için o ellerinize sağlık. Bir değil, iki değil, üç değil, sayfa sayfa mesaj yazıyorsunuz. Emeğinize sağlık. Bana harcadığınız zaman için teşekkür ederim. Bana ayırdığınız her dakikaya teşekkür ederim. Bugün de bir teşekkür mesajı, teşekkür videosu olsun herkese. Gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Sevil'in dünyasındasınız, iyi ki tanımışsın siz, iyi ki siz de beni tanımışsınız. Unutmayın, 68 Aksaray Demirci kasabasında bir eviniz var. İstediğiniz zaman koy hayatını seven, koy hayatını merak eden kişiler istediğiniz gibi gelebilirsiniz, oturabilirsiniz, yatabilirsiniz, kalkabilirsiniz. Burası sizin de eviniz. Üst katımda boş, alt katımda boş. Yatağımda var, yorganım da var, yatacak yeriniz de var, yiyecek aşınız da var. Buyurun gelin can dostlarım. Demirci kasabası 68 Aksaray. Yerim yurdum burası. Ayhan Tunç, Sevil Tunç. Buyurun gelin, beklerim. Hepinize hayırlı akşamlar. Hepinize hayırlı günler. Sevil'in dünyasında kalın, hoşça kalın, dostça kalın can dostlarım. Hepinize iyi günler, hayırlı cumalar.